onu üstünde tenen sunacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklali. Ben ezelden beridir, ür yaşadım, ür yaşarım. Hangi çığlıkın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Gardın afakını sarmış da çelik zıhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadım var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız cakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, yağlım, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen Şehit oğlutun incitme yazık atanı. verme dünyaları alsam da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda Şu heda fışkıracak toprağı sıksam Sen şu heda, heda. canı cananı bütün varımı alsın da Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli Her terihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Kışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.